Şimdi teorem şu. Kimin teoremi bilmiyorum ama galiba Ulm ya da Shkoller falan olabilir. Bunlar bin dokuz yüz otuzlar falan teoremi. Her bölünebilir grup Q'ların ve küçük P gruplarının direkt toplamıdır. Yani hiç muamma yok. Ama tabii zornönsavını kullanacağız. Q, Z, Z, P. Burada bir önemli gördük. Mesela reeller de öyle. Reeller de öyle. Reeller, e, kompleks sayılar. Kompleks sayılar bakalım. Kompleks sayılar e, sıfırdan farklı kompleks sayılar. Bölünebilir tabii ki, değil mi? E, ne olacak şimdi? Bir defa Z P var mı içinde? Torsiyon kısmı var mı? Torsiyon kısmı var mı? E, var tabii, değil mi? Yani, cebirsel elemanlar, ne bileyim ben, neyinci kuvvetler, neyinci kuvveti bir olan elemanlar, torsiyon kısmı. Orada tabii ki ne var burada? Burada Z P sonsuzlar olacak. Her P, her P için bir tane. Değil mi? P'inci kök çünkü P tane var sadece. Ondan sonra ama bu, dikkatli olun, bu Z P sonsuzlar sayılabilir gruplar. Değil mi? Sonlu, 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 sonlu sayılabilir tane sonlu şey alıyorum. Sayılabilir. Bu ise sayılamaz. Ee, bu geri, gerisi Q'lardan oluşacak. İzomorf diyelim. Gerisi Q'lardan oluşacak. Bunu tabii ki izomorf bulamazsınız. Zornönsavıyla yapıyoruz bunu, değil mi? Yani bunlar e, hiçbir neyinci kuvveti bir olmayan elemanlar şey yapıyor, e, temsil ediyor. Kaç tane ne kadar olacak? E tabii ki hepsi, bu, bu sayılabilir burası, sayılabilir burası. E, sayılamaz kalması lazım burada, değil mi? C'nin eleman sayısı kadar, yani iki üstü omega sıfır kadar. Her bölünebilir grup Q ve Z bir sonsuz grupların direkt toplamına izomorftır. Nasıl yapacağız? Önce bir G alacağım. Ondan sonra şimdi G'nin Torsiyon kısmı var. Değil mi? G'nin torsiyon kısmı var. G'nin torsiyon kısmı var. Zaten ne olacak bu? G ne izomorf olacak G? G izomorftur. Direkt toplam Z iki sonsuzlar belli bir sayıda. I iki tane. Sonra I üç tane falan böyle olacak. Bir de en sonda belli bir sayıda Q'nun direkt toplamı olacak. Toplamsal. Buna da I sıfır diyelim. Burası tabii ki torsiyon kısmı. Bunların hepsi burası tor G burası. Değil mi? Şimdi tor G içinde yaşıyor da bu içinde yaşamıyor. Yani bu da içinde yaşıyor ama tor G bu karakteristik. Her endomorfi tor G'yi tor G'ye götürür. Ama bu kısım karakteristik değil. Değil mi? Şimdi nasıl yapacağız bunu? Nasıl bunu, bunu nasıl bulabilirim? Nasıl bulabilirim bunu? Ne yapacağım? Tor G'nin G'de ayrıştığını göstereceğim, değil mi? Tor G'nin tümleyenini göstereceğim. Daha genel bir teorem var. Daha genel bir teorem var.
P I D'de yaptık zaten hocam.
Hayır. Sonlu üreteçliyse yaptık.
Ha, tamam.
Değil mi? Sonlu üreteçliyse yaptık. Ama yine de yaptık. Hayır, yok, yapmadık. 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 Şimdi şöyle düşünebilirsin. Yanlış bir yanlış yapacağım şimdi ama güzel bir yanlış söylemeye değer. G'yi tor G'ye böl. Torsiyon kalmadı. Ve bölünebilir arada. Demek ki bir biçimde bölünebilir. Genelde her elemanın bir P'inci kökünü buluyorsun ya. O P'inci kökten birkaç tane olabilir. Ama bazen de bir tane olur. Ne zaman bir tane olur? Hiç torsiyon yoksa mesela. Değil mi? Bir A aldım. Bunun P'inci kuvvetini bulacaksın. X üstü P buldum bir tane. Bir tane daha bulursan eğer o zaman X y'nin tersi üstü P eşittir bir olacak, değil mi? Torsiyon olacak yani. Eğer torsiyon yoksa o zaman her eleman P'ye tek biçimde bölünebilir. Dolayısıyla şimdi A üstü N bölü B, N bölü M eşittir B'yi nasıl tanımlarsın? Ancak ve ancak A üstü N eşittir B üstü M ise. Eğer torsiyon yoksa bunun anlamı var. Torsiyon varsa anlamı olmayabilir çünkü birkaç tane M'inci kökü olabilir. Tamam. Bunu böyle tanımladıktan sonra e, grubun vektör uzayı oluyor. Q üzerine. Önsal. Hiç torsiyon yoksa, hiç torsiyon yoksa önsal G bölünebilir.
G bölünebilir. Ee, ve tor G eşittir bir diyelim. Yok. Bu durumda G Q üzerine vektör uzayıdır. Yani G bundan direkt toplamı olur. İstersen toplamsal al, daha kolay olsun. Toplamsal alırsak daha kolay olur. Ne yapacağız şimdi? Bir eleman, bir G alacağım buradan. Bu G'yi bir de bir, de bir Q alacağım. Q'dan bir Q alacağım. Q kere G'nin ne demek olduğunu söyleyeceğim size. G bir Q vektör uzayı yapmak için. Q'yu N bölü M olarak yaz. N bölü M G. Bu eleman tabii ki nasıl tanımlanacak bu? M kere bu eleman N G eşit olacak. Ha? Eşittir X ancak ve ancak N G eşittir M X ise. Böyle, tanım böyle yap. Bu şimdi iyi tanım çünkü bir tane X var bunun şey yapan. Bir tane X var. Bir tane X olması lazım değil mi tanım olması için? Bir tane daha olsa bunun gibi X. Bir de bu da M defa Y eşit olsa o zaman M defa X eksi Y eşittir sıfır olacak. M sıfır olmadığı için de X eksi Y sıfır olacak. Değil mi? Bir tane var. Demek ki şimdi, şimdi bu vektör uzayının ya da işte vektör uzayı olacak. Q üzeri vektör uzayı olacak. Tüm özellikleri sağlıyor. Değil mi? Q. Ha. Hem Q da alıyor hem G de alıyor. Dolayısıyla vektör uzayı demek ki Q üzeri vektör uzayı demek ki bir taban var. Demek ki direkt toplam Q'ların direkt toplamı olacak, değil mi? Şimdi burada da G bölü G bölü tor kısmı G bölü tor kısmı aynı şekilde bu da bir şey izomorf olacak. Ama bunu nasıl lift edeceksin ki? Değil mi? Bir şey gördük, serbest modüllerin lift ettiğini, yani G bölü bir modül al, M bölü bir alt modül al, M bölü N serbestse eğer, o zaman N'nin bir tümleni var değil mi? Ama bu bir Q modül değil, G bir Q modül değil ki. Değil mi? G bir Q modül değil ki, bunu uygulayamazsın yani. G sadece bir Z modül. Değil mi? Bu da bir Z modül ama bu aynı zamanda bir Q modül.
Z modül olarak serbest değil.
Benim?
Z modül olarak serbest değil.
Z modül olarak da serbest değil tabii ki. Değil mi? Ne bu serbest, ne bu serbest. Bu da, ama bu da serbest, bu da hiç olmazsa serbest alt modüller var içinde yaşayan ama bu da yok. Torsiyonda olmaz ki. Peki, şimdi güzel bir şey var. Güzel bir teorem var. Teorem G herhangi bir Abel grubu. Bölünebilir gruplar genellikle D ile yazılır. Divisible olduğu için. D, G'nin alt grubu bölünür. Buradan da D, G'de ayrışır. D'nin G'de tümleyeni vardır. Bu nerede işimize yarayacak? Bu tor G tabii ki bölünebilir. G bölünebilirse eğer her alt grubu bölünebilir değil. Ama bu bölünebilir çünkü şimdi bir tane buradan, buradan bir tane eleman al. A diyelim ki. A bulmalı. A'nın bir kökü var mı G'de? Diyelim ki B üstüne eşittir A. A'nın neyinci kökünü buldun. E bu tabii ki B de torsiyon. A torsiyon olduğu için B de torsiyon tabii ki. Dolayısıyla B de burada. Tor G dolayısıyla bölünebilir bir alt grup. Dolayısıyla direkt toplam olacak. Ha? Yani bu kısmını bedavadan elde etmiş olacağız. Bedavadan değil işte bu teorem şey karşılığında. Sonra torsiyon kısmını geçmek gerekecek. Torsiyon kısmında bildiğiniz gibi primary partları var. Bu şey Z modül şimdi. Primary partları var. Dolayısıyla bunları, bunları bulmam lazım. Bunlar bir nevi vektör uzayı gibi oluyorlar yani. Q yani onları. Evet. Tahmin ettiğiniz gibi zornönsavı gerekecek. Değil mi? Yapın bakalım. O şey yaparken e, P I D üzerine, tüpler üzerine modülleri sınıflandırırken tümleyen buluyorduk yani. Ne yapıyorduk? Zornönsavıyla ondan ayrılık en yüksek, en büyük modülü buluyorduk. Evet, ta tepeye kadar çıkmazsa yukarıda bir eleman alıyorduk. Sonra onu düzeltiyorduk. Her şey. Ne yaptım orada? Ne yaptım orada? O alt modülün elemanının bir elemanının bölünebilir olduğunu gördüm. Hatırlıyor musunuz onu? O G'yi P ile çarpıp aşağı düştüm. Sonra bu sefer o, o P G'nin ya da P A neyse unuttum adını. İki tane koordinatı var. Alttaki koordinatın P'ye bölünebilir olduğunu kullandım. Bu da bedavadan gelecek P'ye bölünebilirlik. G bir Abel grubu. Çarpımsal yazayım ha. Çarpımsal yapalım. D böl, e, bölünebilir bir alt grup.
D'nin bütünlerini bulacağım. Ne yapıyorum? Zornönsavı kullanacağım. Z eşittir. <coughs> Öyle A'lar ki G'nin alt grubu A kesişim D eşittir bir. Yani birden oluşan alt grup demek istiyorum orada. Ee, bunu içindeki ilişkisine göre sıralıyorum. Ee, bazı biçimde zincirin bileşimi yine Z'de. Çünkü bunlar D'yi kesmiyorsa bileşimleri de D'yi kesmez. Maksimal bir tane alıyorum. A diyelim ona. A ile D'nin ürettiği A D'ye bakıyorum. Bu alt grup A D'ye bakıyorum. Bir D kesişiyorlar. A D'ye bakıyorum. A D'nin G olması, olduğunu kanıtlayacağım. A D G değilse eğer buradan bir eleman alıyorum. Bir G alıyorum burada. A D'de olmayan. G'nin bir kuvveti şimdi burada olmak zorunda değil tabii ki. Değil mi? Öyle bir, öyle bir neden yok. Hiçbir neden yok öyle. E ama A ile G'nin ürettiği grup A'dan daha büyük olduğu için D'yi kesmek zorunda. Buradan bir eleman alıyorum. Buna D diyorum. Aynı zamanda bu da A kere G üstü N'ye eşit. A, G üstü N aşağıya düşüyormuş. Bu N sıfır olamaz. Bu N sıfır olsa A eşittir D olacak. O da bir olacak. Bunun birden farklı oluyor. Demek ki N sıfırdan farklı. Demek ki G üstü N diye bir eleman var burada. Bunun şimdi G üstü N'nin iki tane koordinatı var. Bir tanesi A'nın tersi, bir tanesi D tabii ki. Şimdi bu A, A e, pardon, e, D, D burada, A burada. Neyi istersem asal da alabilirim. Değil mi? Ama ihtiyacım var mı bilmiyorum. Efendim?
Neden?
E, G üstü N buradaysa eğer, ne bileyim ben şeye bak. Diyelim ki ne, ne kaç olsun söyle bana. yüz olsun. G, G kare, G üstü dört, G üstü yirmi, G üstü yüz. Bu A D'de. Bu A D'de değil. Demek ki bir aşamada, mesela diyelim bu aşamada A D'de olmayacak ama bu A D'de olacak. G yerine bunu al. Bunun beşinci kuvveti şimdi. Değil mi?
Ama ihtiyacım olacağını sanmıyorum. E şimdi bu D'yi D neye bölünebilir? D'yi neye bölebiliriz? Ee, D eşittir E üstü N olsun. Ve bu E de nerede? E de D'de. Şimdi G N eşittir A'nın tersi E üstü N. E bunu bu tarafa al. G kere E'nin tersi üstü N eşittir A'nın tersi. Bu da A'da. Daha önce buraya düşmüştüm. Şimdi buraya düşebiliyorum artık. G yerine bunu al. Bundan böyle. G üstüne A'da. Evet, e, neyi asal alacağım? Neyi asal alacağım galiba. Şimdi bu, yeni çivi şimdi bu. G, D, A, D, A, A, D ya da D, A ya da D, A. Şimdi burada G mesela burada. G'nin bir asal kuvveti G üstü P A'da. Şimdi A ile G'nin ürettiği grubu D, D'yi kesmediğini göstereceğim. Bakıyoruz, A ile G'nin ürettiği gruba bakıyoruz. Normalde bunun D'yi kesmesi lazım. Kesişim D bunun birden farklı olması lazım. Bunun olamayacağını göstereceğim. Bir eleman alacağım buradan. D diyelim bu elemana. Bu eleman eşittir. Değiştiriyorum şeyi. A kere G üstü K. Demek ki G üstü K şimdi G üstü K A D D. A'nın tersi D olduğu için A D D. G üstü P D A'da, A'da olduğu için de A D D. Demek ki K ve P A'nın asal olamazlar. K ve P A'nın asal olsa o zaman G A D D olacak. Ama G'yi dışarıda aldım. Demek ki, demek ki K P'yi bölüyor. K P'yi bölüyorsa G üstü K A'da. Demek ki bu eleman A kere G üstü K A'da. Ama aynı zamanda D'de. Demek ki bir. Ama ben bunu birden farklı aldım tabii ki en başta.
K P'yi bölüyorsa neden G üssü K A'da?
G üstü P çünkü A'da. K eşittir P kere bir şey. G üstü P zaten A'da. Değil mi? Aynı kanıt. Yalnız bu sefer P'inci kuvveti burada bedavadan bulamıyorsunuz.
Bu P asal da P'yi K'ya bölmesi gerekmiyor mu? K P'ye bölüyor.
P, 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 P K'yı bölüyor tabii ki. Tam tersi. P K'yı bölüyor. P K'yı böldüğü, böldüğü için zaten G üstü K A'da oluyor. Tamam. Demek ki bölünebilir grupların her zaman tümleyeni var. Alt grupları. Şimdi o zaman bunu bulduk bedavadan. Çünkü torsiyon kısmı, G'nin torsiyon kısmı bölünebilir tabii ki. Gösterdim biraz önce. Demek ki tümleyeni var. Tümleyenin torsiyonu yok. Demek ki Q üzeri vektör uzayı. Demek ki böyle yazılır. Şimdi sıra geldi buraya. Burada da tabii ki burada G iki değil mi? Primary part dediğim şeyler. G üç. Bunun böyle olduğunu zaten biliyoruz. Değil mi? Şimdi yeni, demek ki ne yapacak? Ön sav. G bölünebilir P grup. P asal. İse G izomorftır. Direkt toplam Z P sonsuz. Göster bakalım. Tabii ön sav, şey, zornönsavı kullanacaksınız yine. Değil mi? Ne yapacağız?
Baran'ın dediğini chain gibi alamaz mıyız?
Efendim?
Baran'ın dediğini chain gibi alamaz mıyız?
Ne gibi alamaz mıyız?
Bir zincir gibi alamaz mıyız? İki tanesi yan yanaysa biri diğerinin P kuvveti.
Ne olacak bir tane kopyasını buldun Z P sonsuzun? Ne yapacaksın ki? Yani G burada yatay çizelim G'yi. Derecesi P olan bir eleman aldı ama gerek yok. Herhangi bir eleman al. A. Sonra bunun P'ci kuvvet, P'ci kökünü al. B. Bu B üstü P olsun. Sonra devam et bunu böyle. C. Bu C üstü P olsun. Bu A, B, C sonsuza kadar gidiyor tabii. Onun ürettiği grup Z P sonsuz olacak. Bir kopyasını buldun. E.
Yapacağımız şey şu. Z şu olacak. Z eşittir A i'ler I, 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 E, la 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 e, bir ordinal alacağım. Ordinal yapacağım. Çünkü yani şimdi Z P sonsuzları bulacağım. Daha sonra bunun bileşimini alacağım ya. Bu A'lerin her biri Z P sonsuz olacak. Pür P grubu olacak. Bileşimini aldığım zaman da görmem lazım bunun pür P e, gruplarının direkt toplamı olduğunu. Dolayısıyla sonuna koyacağım, ekleyeceğim hep bunları. Tamam. I alfa, öyle ki A I C'nin alt grubu, G'nin alt grubu, A I Z P sonsuza izomorf ve A i'ler tarafından üretilen grup da bu da eşittir A i'lerin direkt toplamı olacak. Bir de alfa ordinal olacak. Ne zaman bir A I I alfadayken bir B I B J diyelim. B J J beta'dayken ne zaman küçük eşit olacak? Ancak ve ancak alfa beta'dan küçük eşitse I alfa'da olduğunda A I B I eşitse. O kadar. Şimdi bu Z böyle bir şey. Bu Z'den şimdi bir zincir aldığımız zaman e, bu zincirin her biri böyle ve direkt toplam toplanıyor sağa doğru. Ne olacak bu zincir? Bileşim A, A zincirdeyken ne, ne bu sadece A, A değil bunlar. Bunlar. Bunlar bileşim A i'ler. A, I, alfa değil mi? Böyle şeyler alacağız hep. Bir anlamda. Yani bunların, bunlar her biri bir A ile böyle A, I, I alfadayken ne alacağım buraya? Bunların en büyüklerinden ne alacağım? C bu. Bu A, I, I hepsinin bileşimindeyken bileşim alfa. Değil mi? Şimdi bunların e, her biri Z P sonsuza izomorf belli ki. Ondan sonra her biri G'nin alt grubu belli ki. Şimdi acaba bu doğru mu? Bunlar tarafı, yani bunlardan bir tanesi diğerlerinin toplamını sıfırda kesiyor mu?
Ha?
Maksimal eleman var zon, zornönsavı galiba ya.
Daha sonra sonra kullanmadık daha. Kullanabilir miyiz diye bakıyoruz. Her zincirin bir üst sınırı var mı?
Ha, üst sınırı var.
Değil mi? Şimdi böyle böyle böyle, böyle elemanlar aldım. Bir tanesi bu, bir tanesi başkası falan falan. Bu alfalar giderek büyüyor tabii ki. Bir tanesi diğerinin başlangıç dilimi. Sonra doğru ekliyoruz. Ondan sonra şimdi bu bileşim acaba lineer bağımsız mı bir anlamda? Yani bir tanesi diğerlerini toplamını kesmiyor mu? Sıfırdan mı kesiyor? Eğer öyleyse onun şahidi son tane eleman içerecek. Değil mi? Anlaşılıyor mu?
Dur, şahidim.
Yani diyelim ki bunlar, bunlar böyle bir şey. Diyelim, bu ne demek diyor bu? Ancak ve ancak A I sıfır, bir tanesi alt A I sıfır kesişim diğerlerinin toplamı A I I I sıfırdan farklıyken bu eşittir sıfır demektir, değil mi? Buradan bir bu sıfır değilse eğer buradan alacağım bir eleman bir tane buradan eleman içerecek. Belki de elli tane de buradan içerecek ama son son sayıda içerecek. Onun her biri de burada olacak tabii ki. Dolayısıyla değil mi? Demek ki zornönsavı kullanabiliriz. Demek ki maksimal var böyle bir tane. Bir tane aldık böyle. Buradan. Ee, H diyoruz ona. H, Z P sonsuzların direkt toplamı. En son olmayabilir. Direkt toplamı ve maksimal. Tabii ki H bölünebilir tabii ki. Eğer H her şey değilse H'nin bir komplementi olacak. Bütünleri olacak. Değil mi? Ama yani şey G eşittir H direkt toplam başka bir grup daha olacak değil mi? K diye bana. H bölünebilir olduğu için. Ama K tabii ki G bölü H izomorf. Burada da Z P sonsuzlar var. Senin yönteminde istersen. Demek ki H'den daha büyüğünü bulabiliriz. Çelişki.
Bir daha tekrarlar mısınız onu?
Şimdi maksimal Z P sonsuzların maksimal direkt toplamını buldun mu?
Evet.
Bunun G olmasını istiyorum tabii ki.
Tamam.
Diyelim ki H'den daha küçük.
Tamam.
Bölünebilir bir grup olduğu için tümleyen var.
Komplement.
K var burada. Bu oldu. Tabii ki K eşittir G bölü H izomorf.
Aynen öyle.
Ve bu da bir P grup. Bölünebilir P grup. Çünkü G bölünebilir P grup.
Tamam.
E şimdi bunun içinde benzer yöntemle Z P sonsuz var.
Aynen.
Altına bir tane daha buldun. Hani ama hani H maksimaldi? Çelişki. Değil mi? Demek ki teoremi kanıtladık. Gayet basit biçimde. Yani kanıtı çok kolay. Başka bir teorem daha var. <coughs> Ama tam hatırlamıyorum.
Bir gruba saf denir. Alt gruba saf denir. H genişinde saf. İngilizcesi pure. Eğer H bölünebilirse değil ama eğer bir elemanın kuvveti, neyinci kuvveti H geliyorsa o kökü H'de de bulabilirsin. H'nin G'de bir kökü varsa ancak ancak ee, H'den bir elemanın G'de neyinci kökü varsa o kökü H'de de bulabiliriz. Yani o kök H'de anlamını söylemiyorum. H'de öyle bir kök vardır. G'de var bir tane, onun dışında bir de H'de vardır. Varsa o kökü H'de de bulabiliriz. Bu teoremi ben yıllar önce görmüştüm. Sonra <laughs> Şarköy'deki yaz okulunda kanıtlamaya çalıştık öğrencilerle. Bayağı uğraştım yani. Beceremedim sınıfta. Sonra evde denedim. Ertesi gün de galiba beceremedim. Ondan sonra becerdim ama şimdi şey, önermeyi bile unuttum. Teoremi bile unuttum. <laughs>